Selam arkadaşlar. Bugün CMD Hackleri bölüm 6'yı çekiyorum. Arkadaşlar bölüm 6'da ne yapacağız? Bölüm 6'da karşıdaki kişinin masa üstünde, yani gördüğünüz gibi şu simgeler var ya, ne bokun varsa hepsini silecek. Yani not defterinde özel kayıtlar olsun, başka şeyleri olsun falan fistan şeyleri yani. Şimdi arkadaşlar kodumuzu yazıyoruz. Dosyaya farklı kaydet. Masaüstü. Mesela kandıracağınız kişiyi nasıl kandıracaksanız onun ismini yazıyorsunuz. No name. Nokta bat. Aynı şekilde bat dosyası olduğu için bat olarak yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu işlem bittikten sonra ben bunu bir de setup ona taşıyacağım. <laughs> Ex neydi lan? Explorer mıydı? Yok, neydi ya? XP miydi? Yok. I Allah Allah. Neydi bu ya? Arkadaşlar bekleyin, ben bir bakayım. Geleyim. Ya da bakmayayım gelmeyeyim. Neyse. Neydi ya? Of dur, aklıma gelecek. Allah of, aman okudum. Tövbe. ES Speed ES. Evet arkadaşlar döndüm. Şeyimiz buymuş, setup'ımız buymuş. E-Express. Yani bu bizim setup oluşturacağımız bilgisayarda otomatik kurulu olan bir bok. Şimdi arkadaşlar, ay bir dakika geriye gel. Ha, create new execution driver file. Buna diyoruz. Sonra extract files only var. Ona basıyoruz. Sonra buraya setup kurulurken şu üstteki yazılar var ya. Orada ne yazacağı? Ben misal MC Cyanur Hack yazacağım. İleri diyeceğim. İleri diyeceğim. İleri diyeceğim. Sonra buraya setup kurulumu tamamladığında masa üstüne çıkacak dosya. Bakayım he, şu. No name. Sonra tekrar ileri. Sonra ileri. Ha, bu da sonunda biteceği şey. Yani setup'ın sonunda bitecek şey. Buraya kötü bir şey yazmasanız da olur. Zaten hilemiz o. Masa üstüne çıkardığında açacak olan şey o. Biz buraya yazacağız ki kurulum tamamlanmıştır. İyi eğlenceler. Ha tamam. Sonra bu neydi lan? Ha ileri yok lan. Ha bu da çıkartacağı dosya. Yani dosyayı nereye kaydetsin? Setup'ını göstersin yani. Buraya adı ne? MC Cyanur açık. Ha. İleri.
Don't save mi diyorduk? Evet, don't save. Sonra ileri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bize setup oluşturdu. Ama nasıl bir setup onu da göstereyim hemen. Normalde şu setup'ları bilirsiniz zaten. Bize böyle bir setup oluşturuyor. Nereye kaydetsin? Göstereyim hemen, çıkartayım şöyle. Masaüstü tamam. Tamam. Bekleyin. Tüm dosyalar üzerine yazılsın mı? Tümüne evet. Kurulum tamamlanmıştır. İyi eğlenceler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kurulum işlemimiz bu kadar. Yani öyle. Görüşürüz.